21 Kasım Pazartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün ve hafta olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bir hafta mola vermek durumunda kaldık ama bu süreçte ben sizleri gerçekten çok özledim. Umarım sizler de beni çok özlemişsiniz ve gelelim bugünün enerjisine. Şimdi bugün ayın Terazi burcundaki seyriyle aslında güne merhaba diyoruz. Ve ay Terazi burcundayken aslında bizim biraz dengeyi aradığımız, diplomasi yanımızın çok fazla ön plana çıktığı, sevmek, sevinmek temalarının hayatımızın ön planında olduğu ama bununla beraber de Terazi burcu bir hava elementi grubunda yer alan bir burç olduğu için de entelektüel paylaşımlar, iletişim konularının da gene hayatımızda bir tık daha aktif olacak olduğu zaman dilimi içerisinde olacağımızı gösteriyor. Şimdi Ay terazide ilerlerken günün ilk enerjisini Mars'la yapacak olduğu olumlu görünüm, yani üçgen açıyla merhaba diyor olacağız. Ve günün ilk yarısındaki bu görünüm aslında ortaya çıkarmak istediğimiz ya da liderlik etmek istediğimiz, gücümüzü, eforumuzu, yapmak istediklerimizle ilgili harekete geçmek istediğimiz konu ve temalara dair desteklendiğimiz bir enerjide olacak olduğumuzu anlatıyor. Duygularımızla mantığımızın kolay kolay çelişmeyecek olduğu, bunların arasındaki dengeyi çok daha rahat ve kolaylıkla kurarak ilerleyebilecek olduğumuz temalar çalışırken organizasyonel yeteneklerimizi de sergileyebilecek olduğumuz enerjileri aktif ediyor olabileceğimizi gösteriyor. Cesaretle, canlılık, zindelik ve parlak fikirlerle ortaya çıkmak istediğimiz konu ve temalara dair de gene desteklendiğimiz enerjileri çok rahat bulabilecek olduğumuzu da gösteriyor Ay Mars arasındaki bu olumlu görünüm. Ve günün genelinde aslında bugün, yarın ve önümüzdeki birkaç günlük süreçte de bizimle beraber olacak çok güzel bir görünümümüz var ki bence bugünü bu anlamda zaten değerlendirmemiz gerektiğini gösteriyor. Güneş-Jüpiter üçgeni. Şimdi Güneş-Jüpiter üçgeninin devrede olacak olması bir kere istediklerimizin olması adına çabalamadan, kendimize güvenerek ama olumlu bir bakış açısıyla ve çok fazla bir şey yapmadan hedeflerimize ulaşabilecek olduğumuzu ve başarıyı elde edebilecek olduğumuz temaların çalışacak olduğunu anlatıyor.
Bu biraz hani nasıl bir gösterge biliyor musunuz? Yürü ya kulum göstergesi Güneş Jüpiter arasındaki bu görünüm. O yüzden bugün adım atacak olduğunuz konularda, karar vermeniz gereken konularda, büyümek, genişlemek, istediğiniz alanlarda bolluk, bereket temalarının da çalışacak olduğu bir enerji. Ama bununla beraber de gerçekten iyimser, kendinizi geliştiren, uyumlu yanınızı ortaya koyacak olduğunuz ve ben ne kadar şanslıyımı gerçekten bize dedirtecek olan çok güzel bir görünüm enerjisinde çalışacak olduğunu anlatıyor aslında. Cana yakın, sevimli, başkaları tarafından sevilen, aranan, cömert, ortayı bulabilen, o diplomasi yanımızda kullanabilecek olduğumuz ama bununla beraber de büyümek, genişlemek, daha iyiye gitmek, yükselmek adına da maddi ya da manevi yapmak istediklerimizi harekete geçirebilecek olduğumuz temalarında çalışacak olduğunu anlatıyor. Etrafımıza yardım etmek, yardım ve yardımlaşma temalarını çalıştırmak, dinamik, aktif, büyütmek istediğimiz işler varsa bunlarla ilgili gerçekten harekete geçebilecek olduğumuz, enerjileri çalıştırabilecek olduğumuz gibi etrafımıza mesela önem verdiğimiz kişilerle bir araya gelmek, kendimizi işte yapmış olduğumuz işi büyütüp tanıtım amaçlı pazarlama, PR, reklam, İnternet üzerinden bir şeyler yapmak istiyorsanız mesela işinizle ilgili bunları da yapabilecek olduğunuz, işinizi bu alanda da büyütebilecek olduğunuz. Jüpiter zaten para demek. Parayla ilgili kanallarınızın da rahat bir akışta olup çalışacak olduğu, çalıştırılabilecek olduğu döngüleri çok rahat hani elde edebilecek olduğumuz ve bu alanda rahat akışı yakalayabilecek olduğumuz bir göstergenin çalışacak olduğunu gösteriyor. Daha sonrasında öğle saatlerinde bir tık dikkatli olmaya özen gösterelim. Neden? Ay Plüto karesi devreye girecek. Ay Plüto karesinin devreye girdiği öğle saatleri döneminde biraz manipülasyondan uzak durmaya özen gösterelim. Yani ne kimseyi biz manipüle edelim ne de kimsenin bizi o baskılayan, manipüle eden enerjide olmasına izin verelim. Biraz burada hani kazalara, sakarlıklara dikkat, çünkü buradaki enerji biraz hani tap noktaya doğru bir çıkış yapacak olduğu için karşılaşabilecek olduğumuz olumsuz durumlar kendini gösterebilir. Biraz karamsarlık içinde olabiliriz. Biraz hırs, özellikle iş ve kariyer alanımızda hırs tuzağına düşmemeye, entrika tuzağına düşmemeye dikkat. Ya da bizim arkamızdan çevrilen bir entrikavari durumlar söz konusuysa mesela bunlarla bir yüzleşme içinde olabiliriz ama peki bu hani olursa ne yapacağız? Gideyim hani üstüne atlayayım, saçını <laughs> başını mı yolayım? Hayır.
Böyle bir şey yapmıyoruz tabii ki. Peki ben bunu gördüm deyip o enerjiyi bir soğutmak, bir damıtmaya ihtiyacımız olacaktır. Hani burada çünkü ani fevri davranmanın yaratacak olduğu olumsuzluklardan kaynaklı hani artıdayken eksiye düşmek, haklıyken haksız duruma düşmek gibi bir enerjiyi çalıştırabiliriz. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Ama bununla beraber sezgisel yeteneklerimiz de artacaktır. Çünkü Plüto gizli kalanı, yerin altını anlattığı için orada işte gizli kalan o belki de yeteneklerinizin ortaya çıkmasını sağlayacak olan bir uyanışın da söz konusu olabilecek olduğunu anlatıyor. Şimdi saat 14.14'e kadar günün enerjisinde ne yaparsanız yapın. Başlatmak istediğiniz, harekete geçmek istediğiniz, aksiyon almak istediğiniz ne kadar konu unsur varsa bunlarla ilgili saat 14.14'e kadar yapın yapacağınızı. Çünkü saat 14.14'ten akşam saat 20.15'e kadar Ay Terazi burcunda ama boşlukta ilerliyor olacak. Biliyorsunuz ayın boşlukta olduğu zaman diliminde biz hani çok radikal kararlar almamayı, çok harekete geçmemeyi, böyle bir belirsizlik enerjisinin çalıştığını söylediğimiz için bir es vermemiz gerektiğini söylüyoruz. Saat 20.15'ten itibaren Ay Akrep burcuna geçecek ve biraz daha belki de ya benimsin ya kara toprağın ya siyah ya beyaz dediğimiz o enerjiyi yaşıyor olacağız 2,5 günlük süreçte. Ama gene günün genelindeki en önemli enerjilerden biri ve gene bu haftaya belki de haftanın birçok zaman çoğuna yayılacak olan enerji Merkür-Venüs kavuşumu olacak. Merkür-Venüs kavuşumu bir kere şunu getirecek. Hitabet olarak ikna kabiliyetimizin çok güçlü olacağını anlatıyor. Yani o kadar güzel kelimeleri seçip karşımızdakini huşu bir hale getirmek, onu etkilemek istediğimiz, o cümleleri kurmak, o enerjiyi yaratmak adına artıda olacağımızı anlatırken çok çekici, çok etkileyici, asil bir görünümde olacak olduğumuz zaman dilimini anlatacaktır. İletişimin bir sanat olduğunu gösteriyor olacağız ve bu sanatı kullanmayı becerenlerin ya da bu konuda gerçekten artı yetenekleri olanların bu görünümle beraber birçok alanda hani bir sıfır değil birkaç sıfır öne geçecek olduğu bir zaman dilimi içerisinde olacağını anlatıyor. Bu kavga gürültüyü sevmeyen bir enerji, patırtısız, kütürtüsüz, diplomasiyle, fikirlerimizle kendimizdeki o rengi ve ahengi ortaya koyma temasının ortaya çıkacağını görüyoruz. Güzellik, uyum kendini gösteriyor olacak tabii ki. Özellikle sanatla ilgilenenleriniz varsa, yaratıcılık gerektiren konularda ilgilenenleriniz varsa o ilham perilerinin etrafımızda uçtuğu, yazmak, çizmek, konuşmak, aktarmak, sahneye koymak adına müzik, şiir, felsefe ne aklınıza geliyorsa işte bu alanda oldukça başarılı olacak olduğumuz bir zaman dilimini anlatırken tabii ki romantik paylaşımlar içerisinde olmak, özellikle mesela sevginizi itiraf etmek, sevginizi söylemek, evlilik teklif etmek adına da güzel bir gösterge. Romantik duygusal paylaşımlar içerisinde olmak. Ben hep bunu söylüyorum. Yani şu teknoloji çıktığından beri romantizm bence biraz hani öldü gibi, bir böyle hani yok ettik o romantizmi. Romantizm teknolojiyle yaşanan bir şey değil bence. Yani al eline kağıdı kalemi, duygularını yaz, dök, bir şiir yaz, bir öykü yaz, yani senin o şurandan dökülsün ama emek vermiş ol ona. Yani hiçbir şey yapamıyorsan o kağıdı süsle, boya, bir şeyler yap. Yani buna sevgi emek isteyen bir şey. İşte emek de bence burada başlıyor. Yok WhatsApp'tan yazdım, WhatsApp'tan emoji yolladım, bilmem ne sticker attım. Yok kardeşim yok. Bunlar aşk meşk işleri değil. Yani bunlar bana göre değil en azından <laughs> öyle söyleyeyim. Romantizm dediğimde benim biraz hani emek sarf edilen bir şeyler geliyor aklıma. O yüzden hani bu tarz bir şeyler yapabilirsiniz. Cana yakınlık, sosyalleşmek, sevdiklerimizle bir arada olmak ve onlarla keyifli vakit geçirmek adına gene Merkür-Venüs kavuşumunu kullanabiliriz. Bugün, yarın ve ondan sonraki gün ve bir sonraki günde etkisi altında oluyor olacağız. Ay da zaten bu hafta içinde bu görünümü tetikleyecek olduğu için hani o denge, uyum, sevgi, alma verme şeysi, terazideki o dengeyi kurmak, keyifli paylaşımlar içerisinde olmak, güzel paylaşımların yaratacak olduğu o keyifle beraber gerçekten hani o renkli enerjiyi aktif edebilecek olduğumuz temaların çalışacak olduğunu gösteriyor. Bence bunu değerlendirmekte de fayda var açıkçası. Sadece neye dikkat edin? Saat 14.14 ile 20.15 arasındaki ayın boşluktaki o zamanını çok değerlendirmemeye özen gösterin. Yani özellikle mesela aşk ilan edecek olanlar, duygularını açacak olanlar ve evlilik teklifi edecek olanların hani 20.15'ten sonrasını tercih etmesini ya da 14.14'ten öncesini tercih etmesini tavsiye ediyorum tabii ki, ama günün genelinde güzel, uyumlu enerjiler bizimle olacak olduğu için belki de şu kaybettiğimiz hani hayat enerjimiz var ya, yani etrafımda kimi duysam umutsuz, mutsuz, yorgun, keyifsiz, robota bağlanmış gibiyiz gerçekten. Yani sabah kalk, işe git, işini yap, işte akşam olmasını bekle, akşam olsun evine gel, evinde yapmak gerekenleri yap, yat, uyu. <clears throat> Böyle bir enerjideyiz. Hani belki de bu güzel görünümler Bir süre bize o tekrardan o hayat enerjimizi kazanmamızı sağlayacak olan artı bakış açısı ve o güzel enerjilerle de sarıp sarmalanmamıza yardımcı olur. Ne dersiniz? İnşallah olsun. Bugünlük benden bu kadar. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi ve tabii ki yorum yapmadan da geçmeyin, olur mu? Hepinizi öptüm. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.